Merhaba, ben Ünlü & Co Araştırma Bölümünden Murat Akyol. dokuz Ocak haftasının önemli gündem maddelerini bu videomuzda değerlendireceğiz. Geride bıraktığımız hafta Borsa İstanbul oldukça volatil bir görünüm sergiledi. Haftanın son işlem gününde yüzde dördün üzerinde değer kazanımı yaşanmasına rağmen endeks haftayı yüzde üçlük kayıpla kapattı. Yurt dışına baktığımızda ise özellikle A B D istihdam rakamlarının öne çıktığını görüyoruz. Ama yatırımcılar istihdamdaki artıştan ziyade saatlik kazançlardaki değişime odaklandı ki bu da zaten küresel risk iştahının belirgin şekilde güç kazanmasını sağladı. Saatlik kazançlardaki değişimin piyasa beklentisinin belirgin şekilde altında olması Amerika'da Fed'in önümüzdeki aylarda uzun süreli faiz arttırımlarına ihtiyaç duymayacağına yönelik bir beklenti ortaya koydu ki hatta yılın son çeyreğinde faiz indiriminin bile gündeme gelebileceği beklentisi oluştu. Ama şunu unutmamak gerekiyor ki bu beklenti Fed'in ortaya koyduğu mevcut tabloyla tamamen zıt. Dolayısıyla piyasaların istihdam rakamlarını doğru yorumlayıp yorumlamadıklarını anlamak için Fed'den gelecek yönlendirmeleri yakından takip etmek gerekiyor. Fed Başkanı Powell bu noktada yarın İsveç Merkez Bankası'nın düzenleyeceği bir sempozyumda Türkiye saatiyle on yedide konuşacak. Powell'ın doğrudan istihdam rakamlarını değerlendirmesi belki çok zor gibi görünüyor ama özellikle Fed'in duruşunun istihdam rakamları sonrasında değişip değişmediğine yönelik olası açıklamaları piyasalarda volatilitenin artmasına neden olabilir. Bu noktada Fed Başkanı'nın tam tersi bir senaryoda geçerli olmakla birlikte olası güvercin mesajları risk iştahının katlanarak büyümesini sağlar. Makroekonomik veri tarafında ise haftanın en önemli konu başlığı olarak A B D enflasyon rakamını görüyoruz. Fed para politikasını belirlerken iki noktaya özellikle dikkat ediyor. Birincisi istihdam, ikincisi de enflasyon. Dolayısıyla enflasyon rakamları Fed'in para politikasını yönlendirme potansiyeline sahip. Ortalama piyasa beklentisi mevcut durumda yüzde yedi nokta bir seviyesinde bulunan enflasyonun yüzde altı nokta beş seviyesine gerileyeceğine işaret ediyor. Piyasa beklentisinden daha düşük bir rakam ortaya çıkması durumunda böyle bir senaryoda risk iştahının güç kazanmasını bekleriz ki bu aynı zamanda tarım dışı istihdam rakamları sonrasında olduğu gibi Fed'in uzun süreli faiz artırımlarına ihtiyaç duymayacağına yönelik algıyı destekleyecektir.